Derken Allah rahmet etsin, sahibül hayrat vel hasenat, Erzurumlu olduğu halde bütün Türkiye'de tanınan, sevilen Himmeti Ali Süleyman Arı abimiz vardı. Dağıt, bırak. O Süleyman Arı abimiz bize o apartmandan bir dershane satın aldı. Dershanenin ismi Kuşkay on bir numara.
Çekeyim.
Fakat müteahhit o daireyi teslim etmekte gecikti. Bu ara
Konuşma yani.
Mustafa Polat merhumun babası hasta dediler. Biz gittik onun hasta ziyaretine. Hasta ziyaretine Nur talebeleri gelince adam bir başka hal alıyor böyle. Çok yaşlı, gün görmüş birisi olduğu için böyle. Eski Osmanlı. Dedi ki Erzurum'un büyük müteahhitlerinden Sefer Demirel diye bir zat var. Onun kardeşi işte ziyaretime geldi. İlla sana yeni inşaatımızdan bir daire vereceğiz diye ısrar ettiler. Ya benim param yok, imkanım yok, şu bu. Oldukça verirsin, şey değil, bizim sana hiç olmazsa dostluğumuzun bir nişanesi olsun diye Demirel Apartmanı'nın iki numarasını ona satmışlar. Bunu bize anlatınca ben arkadaşımla bakıştım. Dedim ya senin yanını da biz alsak da bir dershane yapsak. Ahir ömrümde bir atifet olur. Beni son demimde dershaneye komşu ederseniz size ebediyen minnettar olurum dedi. Hı. O zaman sen telefon et, gideceğimizi ve şey yap. Bize kolaylık göstersin, biz orayı alalım dedi. Gittik, peşinatını verdik, senetleri yaptı, ben imzaladım. Derken bu yetmiş dörtte burası bize o Kuşkay on birden daha önce teslim edildi. Ora hele iki üç sene daha sürüncemede. Bu esnada da bu kardeşimiz Ankara Teknik Öğretim'den mezun olmuş. Erzurum'da da sanat okulunda motor bölümü yeni açılmış. O motor bölümüne hoca olarak kuras çekmiş geldi. Hemen o ilk ilk Erzurum'un mülk kaloriferi dershanesi o Demirel Apartmanı'nda o dershane. Onu oraya koyduk. Niye? Ankara'da hizmette büyümüş, hizmetin içinde büyümüş. Dershane ahvalini ve dershaneciliği en iyi temsil edecek birisi olduğu için onu oraya koyduk ve etrafına da o gün için hakikaten keyfiyetli arkadaşları koymuşuz, sonradan anlıyoruz.
Onunla beraber kalan Muşlu bir Şefik diye Allah rahmet etsin bir kardeşimiz vardı. İslami İlimler Fakültesi'nin ilk mezunlarından. İslam ilimleri bitirdi. Kurası Antep. Antep'in en büyük lisesine din dersi öğretmen olarak çıkmış.
Bıçak kimde?
O günlerde de Antep'te anarşi her yerden farklı. O lise ise daha başka. Ama bu, bu zat hali, tavrı, lisanı hali ve vaku, vakarıyla çok vakur bir hali vardı. Orada öyle bir etki yapıyor, talebe üzerinde öyle müessir oluyor ki artık çaresiz tayin mayın ne düşünüyorlar çare yok. Sonra uzaktan okuldan çıkarken uzaktan bir kurşunla şehit ettiler. Orada kalanların ilk şehidi bu. İkincisi Sarıkamışlı Ziraat Fakültesini bitiren Mücahit isminde bir kardeş. Fakültesini bitirdi, gitti Sarıkamış'ta görev aldı ve orada dershane açma faaliyetlerine başladı. O arada ailesinin ısrarıyla nişanlamışlar. Gelin almayı gitmişler otobüste, gelin almış gelirlerken önlerinde giden ormandan tomruk yüklü bir kamyon gidiyor. Rampada rampada orada araba geçmek o günkü yollarda mümkün değil. Hele bir kamyonu bir otobüsün geçmesi. Onu takip ederken giderken o kamyondan bir tomruk kayıp çıkıyor geriye. Otobüsün camından girdiği gibi bu kardeşimiz önde hanımıyla oturuyor. Göğsünden şehit oluyor böyle. Hazreti Hamza gibi. Çok yandık o zaman hakikaten böyle. Sonra diş hekimliğinde okuyan Adem Aslan diye Muşlu, Muş'un köklü bir ailesi. O da tıp fakültesini bitirdi. Patoloji ihtisası yaptı. Dicle Üniversitesi'nde gitti, göreve başladı ve profesör oldu. Profesör olarak Dicle Üniversitesi'nde devam ederken birçoklarınızın tanıdığı Ali İhsan abi var, Muşlu Eroğlu.
Erol.
Onun kızıyla da evlendi. Çünkü lisede onlara Risale-i Nur'u tanıtan da bu Ali İhsan abiler olmuşlar o zaman. Derken işte güzel çocukları oldu.
Bursa'da bir daire almışlar. Ara sıra gelip onun işlerine bakıyorlarmış. Gönen'de de Ali İhsan abinin bir kaplıca dairesi var. Gidip işte o tarafa gelince orada, ona da misafir oluyorlar. Gelmişler, dönerlerken işte gece Ankara'dan sabahleyin oğlu ısrar etmiş ki baba sen yoruldun, ben biraz daha kullanayım. Biraz daha gidin demiş. Sonra Kırşehir'e yaklaşırken çift yol çalışmalarında yollar bazen teke düşüp çıkıyor. Öyle bir yerde bir trafik kazasında baba ve anaları şehit oldu, çocuklar kurtuldu öyle. Üçüncüsü de o ilk kadrodan bu. Dördüncüsü de işte o ilk kadronun başındaki bu da. Perşembe günü gidiyor. Malatya'daki hizmetlerde himmeti, hamiyeti, âli, lokantacılık yapan ve işi çok gelişmiş bir zat var. Hacı Mustafa. O belinden neyse bir ameliyat olmuş, hastanedeymiş. Onu gidip ziyaret ediyor. Onunla da çok samimiler. Oradan çıkıp geliyor ya buram sancıyor mancıyor derken hastaneye kaldırıyorlar. Gidiyorlar işte anjiyo yapılacak herhalde diye yatıyorlar. Bir ameliyat ediyorlar. Akşamdan sonra uyanıyor, çocukları başında. Sakın dersimi terk etmeyin. Evinde perşembe akşamları her gün ders oluyormuş. Ve kimseye de haber vermeyin dersin havası bozulmasın diye tembih etmiş. Gece yarısı doktorlar bir ameliyata lüzum görmüş. Alıyorlar ameliyata. Diyorlar ki şeker kalbinin yüzde seksenini öldürmüş. Ve işte öyle
Abi anlayamadık orayı. Şeker kalbini.
şekerden kalbi artık ölmüş yüzde sekseni böyle. Öylece işte bıçakla gitti, inşallah şehittir. Ve Erzurum'da iki yıl mı kaldı, üç yıl mı, sonra Malatya'ya geldi. İşte oradan da gelip bizim Kerime'yi alıp götürdü şeyi, hemşiremi. Hiç benim dahlim yok o işlerde. Ben hiçbir kardeşimin düğününe gidememişim. Burak bacımın içine nereden gideceğim? Yine ben hizmetteyim. O zaman Erzurum'da vakıf diye kimse bir şey bilmiyorlar. Bütün dershanenin işiyle meşgul benim. Beni herkes yine iş güç sahibi biliyor ama hiç işe gittiğim yok. Bir tane Station Renault almışız. İlk çıkan Renault'lardan.
K C C kırk altı mı abi?
He?
Kaç plakası mı?
altı yüz yetmiş dört o ilk beyaz.
Onunla iki sene o bizde kaldı. Onunla üç ay ona bindik. İşte şey ha iyi denk geldi. Üç aydan sonra on iki Mart'ta işte derse baskın yaptılar. Bizi hapishaneye aldılar.
Nur ayini yaparken.
He. Araba Bekir abinin emrinde Türkiye kazan araba kepçe. Üç ay on, onu gezdirmiş araba. Biz üç ay kaldık şeyde, sonra çıktık. Üç aydan sonra. O zaman elli liralık benzin koymuşuz. Trabzon'a gittik geldik, hala daha benzin var. Trabzon'a bir derse gitmişik hocamla. Orada baskın yapmak istemişler. Biz dersten çıkmışız, gelmişler. Biz yok diye daha kimseyi de götürmemişler. Stat, Stat dershanesi diye stadın yanında bir dershane vardı. Efendim. Ben o araba alınana kadar ehliyet almamışım. Ta altmış ikiden beri araba kullanıyorum. Nakliyeci olduğumuz için ambara gelen bütün kamyon çeşitlerini kullanmışım. Kendi Bedford kamyonetlerimiz var, onları kullanıyorum, şu bu. Ehliyet almıyorum. Niye? Ehliyet alırsam araba üstünden inmem, şoför olur çıkarım diye almıyorum yani. Ama hizmete araba alınca mecburen hocam dedi ki o yetmiş bir muhtırasından sonraki yıllar biz gezelim, millete biraz moral vermemiz lazım diye. O zaman ehliyetsiz şehirler arası yol her gün zor olacağı için müracaat ettim. Müracaat ettiğim ertesi gün imtihana girdim. Arkadaşlarım vardı. Polis ağır vasıtaya müracaat etmişim. Dedi hepsini bir günde verirsek illa bir halt ettiğimize hükmederler. Ağır vasıta kalsın dedi. Ben de hemen oradan çıkıp dilekçe verdim. Ben ağır, ağır vasıtadan sarfı nazar ettim. Hemen ertesi gün profesyonel ehliyeti aldım. Hocamla çıktık Erzincan, Erzincan'dan Sivas, Ankara, Ankara'dan İstanbul, İstanbul'dan Bursa, Balıkesir, İzmir, İzmir'den Isparta, Isparta'dan Kayseri, Konya, Kayseri, öyle bir aylık bir Türkiye turu yapıp dönüp geldik falan. Yazları öyle hocamla seyahat yapıyorduk. Kışları araba dershanenin bütün işini yapar. Bütün herkesin eşyasını taşımaktan tut dershane arasında Değişim, değiş tokuşlar yapmak efendim.
O zamanlar çok araba da yok tabii.
He, hiç yok. Tüp, tüpleri dershaneden götürüp getirmek işte hep tüp, o zaman öyle tüp, tüp dağıtımı da daha gelişmemiş.
Kuyruklar yok.
Gidip tüp, tüpçüden ben alıp götürüyorum.
Tüp almak da zor.
He, almak da zor ama cemaatten şeylerimiz olduğu için bize hep Allah ihsan ediyor böyle. İşte o kardeşimizle şeyimiz, ilk şeyimiz öyle oldu. Bayram abi geldiğinde onun yanında misafir oldu o şeyde, Demirel Apartmanı'nda. Diğer abileri abiler götürdü, misafir etti. Bayram abi yok dedi, ben orada misafir olacağım. Sonra Edip Keha asistanlık imtihanına geldiğinde yanında da iki üç kişi daha vardı. Onlar orada kaldılar. Efendim imtihana girerken sonra işte kazandı. Erzurum'da
Profesör.
öğretim üyesi oldu. Sonra şu anda Trabzon'da profesör şeyde. Biyokimya profesörü falan. Çok kimseler geldi geçti oradan öyle elhamdülillah böyle. yetmiş dörtte miydi, altıda mıydı? Kemal Bey kaça kadar bir rektörlük yapmıştı?
Var.
Büyükoğlu.
yetmiş yedi. yetmiş
yetmiş.
Kemal yetmiş yedi.
Kaça? Şimdi yeniden Erzurum Üniversitesi daha muhtar olmadığı için yeniden rektör hükümet kararnamesini çıkarttı. Üç yıl daha rektörlük yapma hakkı var. Fakat Türkeşçiler, bize öyle diyorduk o zaman, kazan kaldırdılar. Ya bizden olacak buraya gelen rektör ya da biz bunu istemiyoruz diye. Yahu etmeyin, eylemeyin, bu gitti mi bak. Üç ay sonra şey olacak. Üniversite muhtar olacak. Muhtariyetini kazanmış olacak ve seçime gidecek. Seçime gitti mi sizin dediğiniz yok, kim gelirse gelsin bizden olmaya mecbur. Anlatamadık şey. Ve adam rektörlük el değiştirdi. Yerine gelen rektör solcu. Çünkü eskiden biz daha ilk uyanan Erzurum, Erzurum'da ilk asistan alımına altmış dokuzlarda başlandı üniversiteye asistan sokmaya. Biz Türkiye'yi gezip adam arayıp ikna edip getiriyoruz ki asistan olsun. Herkes bize karşı gelip adamımızı götürüyorsunuz diye. Biz gittiğimiz zaman ha adam çalmaya gelmiş diye <laughs> bir şey yapıyorlar.
Fakat ya etmeyin arkadaşlar bak. Üniversiteler bir memleketin beyni mesabesinde. Bir memleketi bir vücuda teşbih edersek, vücut büyük, beyin büyümezse o vücudun hali nece olur? Öğretmen her sene arta arta gelecek. Ama bu asistanlık bir fırsat elimize daha geçmez. İstanbul Üniversitesi'ni isteseniz de adam sokamazsınız. Ankara Üniversitesi'ni isteseniz de adam sokamazsınız. Trabzon'a isteseniz de adam sokamıyorsunuz. Bu bir fırsat Cenab-ı Hak önümüzü açmış. Burada yetişin yine gelsin sizlere, sizin yerlerinizde falan. O kadar anlatmak zor ki ama Erzurum Üniversitesi o kadar çok adam yetiştirdi, Türkiye'ye dağıttı ki Türkiye'nin her yerinde o dönemden yetişmiş insanlar var. Mesela şu anda işte Beşir Atalay Erzurum'dan doktorasını yaptı. Bu Milli Eğitim Bakanı Erzurum İşletme Fakültesi mezunu. Doktorasını yine orada yaptı. Celalettin abilerin talebesi. Recep Aktay yine o, o dönemin işte bak hep daha başka da varlar. Bir dönem işte Allah bir fırsatlar açtı böyle.
kırk sene sonrasına ilerlemek.
Ya biz hapishaneye girdiğimiz zaman altmış yedide başladık. İlk dershaneyi açtık. Hapishaneye girdiğimiz zaman yirmi bir tane dershanemiz vardı. Şeylerde, talebe dershaneleri, muhtelif semtlerde. O zamana kadar işte araba olmadan evvel ben her gece o dershaneleri yaya olarak geziyordum. Her gece. Bütün dershanenin anahtarı bende var. Anahtarla açıp sessiz giriyordum. Ahvalleri nedir, ne değildir. Yatan var mı, kalkan var mı, üstleri başları nasıl, sıcaklık nasıl, yakıtları nasıl, sobalı dershanelerimiz çok efendim. Böyle çok. Hakkı Bey de o dönemlerde orada talebeydi. Efendim, kaç kaçta?
yetmiş yediye kadar oradaydım abi.
Heh.
yetmiş üç, yetmiş yedi, yetmiş dört.
Bu efendi de iyi de zamanda orada talebeydi sen. Kaçtan kaça?
Seksen seksen iki.
seksen seksen iki elli yedi.
seksen üçte de bizi sabah namazına kaldırıyordunuz abi.
Ha. Ha.
Hatırlıyoruz.
Efendim, öyle bir dönem geçti işte. Haşim var Darendeli, o cenazedeydi şu anda. Malatya Yeşilhisar'da ana e, şey e, Anadolu Lisesi müdürüymüş. Geldi bir akşam oturduk, böyle hislendi. İmam Hatip son sınıftayken Malatya'da Hacı Mehmet'le bir dershanede beraber kalmış. Sonra Erzurum'a gelmiş işte okumaya. Sonra o Ağrı'da Nurculuk'tan mahkemeye verildi, işten el çektirildi, şu bu. Sonunda iki üç sene sonra yeniden döndü. Maaşlarını toptan aldı falan. Ne diyor işte? Çilekeş biri. Böyle gözleri doldu, dedi ki elhamdülillah dedi.
Hem keyfiyetli hem kemiyetli bir cenazeydi. Bu herkese böyle nasip olmaz dedi. Hakikaten müftü cenaze namazını kıldırdı. Yasin-i Şerif'i birisi başladı okumaya, ya sanki böyle bir Arap hafızı okuyormuş gibi. Meğer bunların köyünün köyü İzoli, orası şimdi ilçe oldu, ismi Kale. Kale ilçesinin müftüsüymüş. Gençten biri, Türkiye şampiyonuymuş, bilmem ne bir şey dediler. Onun peşine bizim Diyarbakır Ulu Cami'den emekli Hafız Ali Mülayim abinin oğlu, şimdi o orada imam Muhammed Emin, o Yasin yarısını da o okudu ağla, ağlayarak, ağlamaklı şeylerle, bölümlerle. Sonra Antep'te müftü yardımcısı olan yine Malatyalı ve talebeliğinden Hacı Mehmet'le teşrifesi olan birisi dua etti. Çok samimi, halisane bir dua. Telkini Kayseri'deki Abdurrahman Hoca'ya verdirdiler. O da orada. Sonra millet böyle gözün gördüğü kadar her taraf insan. Dediler ki burada olmaz, asfalta çıkalım. Orada millet yakınları dizilsinler, taziyeyi orada verelim. Fakat bir şart var. El sıkma yok, öpüşme yok. Sadece geçerken el hükmülillah, Allah sabırlar versin, Allah ona mevtaya rahmet eylesin, size şöyle böyle deyip geçin diye ikaz ettiler yani milleti. Onlar oraya gide dursun, biz ben çağıran, arabasına çağıran falan oldu. Dedim ki ben şimdi hemen gelmeyeceğim. Sünnet olan mevta defnedildikten sonra bir Yasin okuyacak kadar orada durmak diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Gittik kabrin başına, ben Yasin'e başlayacağım güya. Muharrem'in babası bütün her şeye vaziyet ediyor. Ah, maşallah çok hayır, cevval bir Mehmet Hoca diye. Hemen o başladı Yasin'i, birinci sayfayı bitirdi. O gitti taziyeye koştu. İkinci sayfayı ben aldım. Üçüncü sayfayı Abdurrahman Hoca, dördüncü sayfayı onun kardeşi Diyarbakır'daki vakıf hizmettekilerin abisi Mahmut Araz o aldı. Dördüncü sayfayı Kazım Yoldaş, ha, profesör bir şeyde Bingöl'de, daha önce Malatya'da onların evin altında da oturuyordu.
Ha, Kazım abi.
Beşi altıyı da şey Muhammed Emin tekrar okudu. Öbür Yasin'den sonra İhlasları okumamışlardı. Ben hemen İhlaslara başladım. Kulevzleri okudum. Fatiha'yı, Elif Lam'ı yine Muhammed Emin okuttuk. Muhammed Emin yani böyle bir nevi Abdülsamet gibi okuyan birisi. Sesi de öyle gibi.
Diyarbakır Ulu Cami mi?
Evet. Sonra Abdurrahman Hoca Ya Rabbi ve Ya Rabbi semavatıyla başlayan bir dua etti. Çok güzel böyle cami şeyli. Ve öyle kalktık oradan. Daha hala daha taziye bitmemiş. Biz bu kadar işleri yaptık. Halen daha taziye bitmemiş böyle.
Belediye çadır kurmuş herhalde.
He, belediye de evin önüne, asfalta, kapının önüne çadır kurdu. Çadırın boyu otuz metreden fazla vallahi. İki sıra masa böyle boydan boya. Dört gün doldu boşaldı o çadır.
Maşallah.
Valisinden tut, öğretim üyelerinden tut, polislerinden tut. Öyle nurani polisler geldi böyle ki.
Evet.
Efendim, eski milletvekillerinden tut, orada görev yapmış bürokratlardan, kaymakamlardan tut, böyle çok uçakla gelenler oldu. Mesela Ali İhsangil, Sabri, Ali İhsan, Asker Mustafa uçakla geldiler. Ertesi gün döndüler. Şahin hocamın oğlu Akhisar'dan Abdullah, Hafız Abdullah, o da uçakla geldi. Ertesi gün döndü. Böyle çok öyle sonradan gelenler çok oldu böyle, ne bileyim şeye. Telefonlarla arayan, eden, bir dolu dolu bir dört gün geçti. Ama bak, pazar günü sabah namazını burada dershanede cemaatle kıldıktan sonra gittik. Orada pazar günü öğle namazından başlamak üzere perşembe günü sabah namazı dahil beş vakit namazı hep evlerinin yakınında Turgut Özal Camii diye cami var. Hep o camide cemaatle kılmışız. Hep. Ve biz buradayken sabah namazları tam imsak vaktinde şeyle Kabe'deki namaz, sabah namazı aynı anda oluyor. Oradan takip ediyorduk. Orada olunca bu sefer orada imsak erken oluyor. <laughs> Sabah, sabah namazı daha sonra Kabe kılınıyor. Efendim, yarım saat farkı var. Böyle hep ezandan önce camide olduk. Bol bol Kur'an-ı Kerim de okuduk. Cevşen tam baştan sona bitirdik cevşenleri falan böyle. Dolu dolu beş gün geçti, öyle dönüp geldik. Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Amin.
Allah rahmet eylesin.
Amin.